Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta benim modumun yeni sürümü geldi. Bugün onu tanıtacağım. İlk öncelikle gelen yenilikler: buton yok. Bu güncellememiz bu. Ve fırın artık her yöne bakabiliyor. Sadece şu tarafa doğru bakıyordu ya, artık şuraya da bakabilecek, şuraya da, şuraya da. Tabii yukarıya aşağıya bakmayacak. O zaman saçma olurdu. Neyse, hemen başlıyoruz. Save. Açtığımızda şurada normalde Search for Gold yazısı vardı. Ama şu anda yok. Neden? Çünkü butonsuzluk güncellemesi bu. Buton yok güncellemesi bu. Hemen şuradan birkaç tane kova alacağım. Şöyle dolduralım. Doldurduk ya. Bunu koyduk. Koyar koymaz altın parçasını bize geri verdi. Gördüğünüz gibi artık butonla uğraşmak yok. Ben şöyle koyuyorum rastgele. Şunları da şuraya serpiştireyim. Şimdi geldik bunun nasıl yapıldığını. Bunu yapmak için öncelikle bunu, yani neti yapmamız gerek. Bunun için de az önce gördüğünüz gibi bu şekilde ağımızı yapıyoruz. Ondan sonra ağımızı tam olarak böyle koyarak, bunları şöyle kullanarak, şunu şuraya, şunu da şuraya, artık bunları da böylesine buraya koyduğumuzda sieve, yani elimizi alıyoruz. Üst üste durunca da güzel durdu. Neyse. Hemen diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diyelim ki böyle yığınla blok blok yapacak kadar çok kömürünüz var diyelim. Ben bu kömürlerde eritemiyorum da bir şey yapamıyorum diyorsanız kömürleri alıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz ve ardından bunu preslediğimizde Diamond Nugget elde ediyoruz.
Koyduk, aldık. Yine yapıyor. İşte ne kadar varsa o kadarla yapar. Kömür bloğunu istersek şöyle çevirelim. Bakın, gördüğünüz gibi çat çat yapıyoruz. Ve içinde de kalıyor. Zaten bu diğerinde de vardı. Önceden şuradan press'e tıklıyorduk ama artık öyle bir şey yok. Peki ya bu diamond nugget'lar nasıl koyacağız? Böyle koyduğumuzda yani kısaca böyle yaptığımızda bir tane elmas elde ediyoruz. Hatta bir daha göstereyim. Bakın, elmasları elde ediyoruz. Peki ya bu presser'ın nasıl yapıldığına gelirsek hemen şunları alıyorum. Şu obsidyenleri şuraya, pistonu buraya, bunu buraya ve bunu buraya koyduğumuzda presser elde ediyoruz. Üst üste güzel duruyor ya bunlar. Neyse, hemen diğerine geçiyoruz. Aha, çok fazla madenimiz var. Ama bunları eritsem bir şey etmez. Tam olarak aynısını verir diyorsanız yanılıyorsunuz. Örneğin zümrütümüzü aldık diyelim. Ama kömürümüz lazım. Bekleyin. Evet, kömürlerimi aldım şimdi. Odun kömürü ve kömür. Artık odun kömürü de işe yarıyor. Vuhu. Bu yeni bir gelişme. Bizimki bu. Şuraya kömürü ya da odun kömürünüzü koyuyorsunuz. Ve iki tane zümrüt elde ediyorsunuz. Bu burada gördüğünüzün hepsinde olur. Hatta tek tek deneyelim. Ama zümrütten başka koymadığımdan dolayı başka ondan deneyemeyeceğiz. Normal kömürlü oldu. Şimdi bunu çekip işte ikisinde de oluyor. Hepsinde geçerli bu. Veya şunu koyup şunu deneyelim. Artık cevherleri ve de taşları da ısıtabiliyoruz. Diyelim ki şöyle de yapabiliriz. Bunların hepsi çalışıyor. Bunların hepsi çalışıyor. Tek tek deneyin. Modu indirin, deneyin inanmıyorsanız. Ama asıl sorunumuz şu. Bunları nasıl yapacağız? Hemen geliyor. Bunları bu şekilde koyarak yapabiliriz. Bu zaten maden fırını Minecraft'ın normalinde olan bir şey. O yüzden onun yapımını göstermiyorum. Şunları şöyle, bunları böyle. Bunları da böyle koyduğumuzda Super Furnace elde ediyoruz. Onda Şuraya koyduğunuzda gördüğünüz gibi işe yaradı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Yani modu geliştirdim. Bunun önceki sürümü, önceki videolarımda var. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.